Selam YouTube, ben Musa. Bugün başımızın belası olan tek blok ile karşınızdayım arkadaşlar <laughs> tekrardan. Ee, ikinci bölüm sanırım, ikinci bölümle devam ediyoruz hocam. En son ne yapmışız? Vallahi en son bir bok da yapmamışız. Pek bir şey yok gibi. Değil mi lan? Siz yine bana mı bakıyorsunuz? Oğlum hepinizi keser yerim ha, haberiniz olsun. Şöyle e, öncelikle ben diğer bölümde bir şey yapmamışım. Neden yapmadım hiçbir bilgim yok ama aslında yapsak olurmuş. Ee, hemen şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Çok hızlı değil ama idare eder diye düşün. Evet arkadaşlar, e, büyük bir salaklık yaptım. Normalde e, bu mod bir nokta on altıda çalışıyor. Ben gittim bir nokta yirmi birde e, bu modu çalıştırdım. Şuradaki bloğu bir kırdım. <laughs> Abi her şey yok oldu. Yok böyle bir şey ya. Salağım tam var ya. Her şey çöp oldu. Neden çöp oldu? Hiçbir şey yok. Bak. Hiçbir şey yok. Allah'tan koyun ve yerimiz var. En azından onları kurtarabildim. Sıkıntı yok hocam. Bu arada seviye sıfırlanmış olabilir. Yapacak bir şey yok. Ama sıfırlanmamıştır büyük ihtimalle. Dur bakalım bir. Bence sıfırlanmamıştır ya. Bak. Lan ananı satayım. Tavuğum düştü ya. Siktir lan. Koyunun ne suçu var ben de <laughs> bilmiyorum ama. Az sonra acıkabilirim. O yüzden yanımda çok gezmeyin. Çok gezme yanımda, tamam mı yavrum? Yavrum çok gezmeyin, tamam? Tamam mı? Çok gezmeyin. Gezmeyin çok. Çok kötü yaparım hepinize. Ben yine başladım abi bak ilk dakikadan. Ya neyse. Aha sandık. Bu ne? Tatlı orman meyvesi. Eyvallah hocam. Yiyecek mi lan? Ha, yarrak ver. Pardon arkadaşlar, küfür ettiğim için özür dilerim. <laughs> Vermem yani. <clears throat> Sesim gitti lan. Şöyle şunu kıralım. Ardından ee, bir dakika bir şey yapacağım. Hemen. Demin de bunu yapıyordum. Sonra bir baktım. Yanlış e, sürümde girmişim. Hayaller Paris yaşandı Somali. Senin adını buldum. <laughs> Somali Somali. Öyle bir şeydi değil mi lan o? Ne alaka ben de bilmiyorum. Şununla kıracağım full ya. Allah'ım korktum, yine korktum. Rengarenk koyunlarımız oldu arkadaşlar. Şunların güzelliğine bak. Oh. Arkadaşlar az sonra acıkacağım, o yüzden sizi bir şöyle bir yiyelim, olur mu? Tamam mı lan? Hadi bakalım. Oğlum neden ikide bir bana koyun veriyorsun? Zombi ver, bir şeyler ver. Şaka yaptım bu arada, <laughs> verme onları. Elimde hiçbir şey yok çünkü. Şuna bak, rengarenk şeyimiz oldu. Ağaç çıkmış bir yerden. Nereden çıktı hiçbir bilgim yok. Ee, toprağa koy ya da koyma toprağa. Genişletme yapacağız. Ee, sandığı koy. Ya da koyma. <laughs> Sandığı sandığa niye koyasın değil mi? Ee, bir dakika. Şöyle bir genişletme yapalım. İnşallah düşmem.
Benim arada e, klavye tutmuyor hocam. Tutmadığı için düşebilirim. O yüzden bana küfür etmeyin. Klavyeye küfür edin. Zaten ayı gibi sesi geliyor. Özellikle mouse'un, yani farenin sesi daha fazla geliyor. Yapacak bir şey yok. Hop tamam. Güzel. Biraz daha genişletme yaptık. Domuz nereden çıktı lan? Ben öldürmedim mi demin hepsini? Neyse domuz, sen bana karışmadığın için seni öldürmeyeceğim. Canını bağışlıyorum, hadi bakalım. Aa, inek çıktı. Ve öldü. Güzel. Şu anda hayvan ihtiyacım yok. Bence öldürebiliriz yani. Aha, güzel bir şey çıktı. Neden? Kalp yanıyor. Yanıyor ne lan? Kalp atıyor. Oy vay anam, beyaz huş fidanı çok iyi. Elma, yumurta, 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 yumurta. Yumurta. Neredesin? Seninle oyun oynayacağız. Geç şuraya. Sen şu arkada duracaksın. Heh. Bir dakika bekle. Nasıldı? Güzel vurdum ha. Bayağı iyi vurdum. Tek yumurtayla düşürdüm valla.
Tabii efendim.
Benden olur ya. Bu ne? Upriding. <laughs> Upriding ne amına koyayım? Yeni İngilizce dil buldum. Ee, bup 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 şunu ver. Ee, şöyle. Şunları koy. Yemekleri koy. Ee, tamam. Şunu da en uca dikelim. Bunlar bu arada olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum. Aha! Hele şükür ya Rabbi. Sonunda. Arkadaşlar taş devri hayırlı olsun. Ulan heyecandan odunları attım. Sonunda ya. Hemen kazmamızı yapıyoruz. Ardından taş kazma falan yaparsak daha iyi olacak bizim için. bir, iki, üç. Tamam. Ardından hemen şöyle. Şükür ya Rabbi, sonunda kurtuldum şunlardan ya. <clears throat> Bunda sadece sanırım maden verecek. Umarım karışık çıkıyordur ya. Aa, demir. Çok iyi. Ne oluyor lan? Bir şeyler düşüyor aşağı. <laughs> Oha oğlum, bu ne lan? Bu kadar şey ne yapacağım ben? Yani kötü değil tabii, iyi de yani çok fazla gibi gibi. Fırın yapalım hemen. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tek blokta fırın yaptım. Bu bir başarıdır. Ee, yemek. Ver abi yemek. Hop. Tamam. Kazmaya devam. Allah'ım korktu. Aa, bu ne lan? Oğlum sen şey ineği değil misin? Mosçu. Neydi o amına? Arkadaşlar mantar ineğe çıkardık. Sanırım mantar ineği herhalde. <laughs> Onu bilmiyorum ismine. Ee, sen ne yersin evladım? Sana ne yapayım? Aa, bir şey diyeceğim. Kase nasıl yapılıyor? Bu mu kase? Şöyle bir bakacağım. Aynen öyle. Alabiliyor muyum?
Hadi canım. Sonsuz yemeğimiz oldu. Çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun. Artık sonsuz yemeğim var. Bu zehirlemiyor değil mi? Oy güzel. Sınırsız mı alabiliyoruz? Sanırım öyle. Arkadaşlar hayırlı olsun. Hadi bakalım. <laughs> Lan baltam gitti, ver. Heh. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Ee, bunu kapatalım bir yere. Bu düşmesin. Bu çok değerli benim için. Sen benim için çok değerlisin canım benim. Bunu kırmamışız lan hala. Ee, neydi bu? Ananı. Allah'ım korktum lan.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Arkadan zombi çıktı sandım. <laughs> Bu vurmuş. Hemen şu köşeye. Gel evladım. Yavrum gel. O kenarlara gitmez. Onunu satayım, ben düşüyorum. Gel. Gel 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 gel. Gitme gitme, gel gel. Gelsen oğlum, gir lan şuraya. Göremiyorum ki. Gir. Bak orada sana çok güzel şeyler var. Gir. Gir gir. O şuraya gir. Oh tamam. Ee, bunu korumaya aldık. Tabii Creeper gelirse çok da korumaya almış olmayacağız büyük ihtimal ama. <laughs> İşte ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu ne demek biliyor musunuz? Ha? Hiç iyi şeyler değil demek. Arkadaşlar kalkanım yok, farkındasınız değil mi? <laughs> Salak piçler. <clears throat> Salaklar. Korktum, altıma sıçıyordum aslında. Evet. Bizim canavar bölümü başlamış arkadaşlar. Taş devrine geçtiğimiz için canavar bölümü de başlamış anladığım kadarıyla. Ya bunlar ne ya? Sırf şu ağaçtan seni kabul ederim. Ben bu ağacı çok seviyorum çünkü. O yüzden sana bir şey demiyorum. Toprak. Ben toprakları koydum mu lan? Koymuşum. Başka var mı toprak? Yok. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Evet. Kazmaya devam hocam. Hadi bakalım. Bir şey yapacağım. Bir dakika. Bir şey yapacağım sadece. Bize kalkan lazım arkadaşlar. Böyle olmayacak yoksa. Şunu yak gitsin. Bir tane şey lazım bana. Ardından bir tane de şundan lazım. Şundan bir tane şuraya koyayım. Hop eyvallah. Ardından şuraya bir tane. Tamamdır. E, içim rahat etmedi çünkü yapmak zorundaydım. Yani Creeper doğarsa abi, Creeper burada doğarsa çok sıkıntı ya. Her şeyi patlatacak. Allah'ım bir şey çıkacak ya.
Diyorum ben ya. Gider misiniz? Sıkıştırma. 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 Sıkıştırmayın beni. Hop. Eyvallah. Ne çıktı? Kask. Aa iyi lan. İki tane çıktı hem de. Güzel. Oğlum bu bölüm bayağı zor olacak. Ben size söyleyeyim. Canavarlar çıkmaya başladı. Bu ne lan? Ha şey. Kuvars. Pardon kuvars değil. Pembe blok. Artık bakır vermesen mi diyorum. Hani demir versen bence işimizi daha çok görür. Vermeyecek belli ki. Şöyle bir şey yapalım. Ee, iki tane mi var? Tamam. Şunu koy, şunu koy. Şunu ver bana. Ardından şunu koy. Kazmaya devam. Şöyle biraz uzaktan kazacağım. Çünkü bir şeyler çıkıyor yani. İyi bak. Yepyeşil kokuyor. Değişik kokular, görseller var. Neden? Bunun içine bok koymuşlar çünkü. Abi kafayı yiyeceğim. Va anan. Bu ne abi, ben ne yapacağım bunu? He? Küçücük adada e, yay yapıp götüme mi sıkacağım Allah aşkına ya? Biraz mantıklı olur musunuz? Lütfen. Ee, odun ver. Hop hop hop. Kazmaya devam. Ne dedim ben? Abi ben ne dedim? Buradan creeper çıkacak dedim. Götümüzü... Aa! Elim ananı s- Allah'tan şu kenarı yapmış olduğum e, duvar sayesinde koruma yapmış olduk yani. Koruma oldu o. İyi ki de yapmışım yani. İyi ki yapmışım. Harbiden de. Şimdi mantığını anladınız değil mi hocam? Bu taktikle devam. Ama artık e, ne kadar çok dayanır bilmiyorum. <laughs> Bir dahaki sefere belki her şey patlayabilir. Ay korktum la yine. Bu ne la, kaç tane tavşan var? Tavşan. Tavşan. Gel oğlum. Korkmuyor da bunlar. Aa, korkmayan tavşanlar. Harbiden de korkmuyorlar. Bu arada kömür vardı değil mi bende? Aynen kömür varmış. Şöyle bir şey yapabilir miyim hemen? Ee, bunu değil. Şunu alıyorum. Biraz aydınlatma yapmam lazım. Şurayı bir aydınlatma. Şuraya da bir tane. Şuraya bir. Şuraya da bir. Tamamdır. Arkadan falan bir şeyler çıkmasın yani, o yüzden. Şöyle mecbur taşlarla genişletme yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Başladık yine. Aa, ama gündüz geldi değil mi? Gündüz geldin. Ee, öyle mi olmuş? Allah Allah.
Allah Allah Allah! Vay canına! Ne diyor bu?
Bu ne lan? Takke mi kanka bu? Ne bu? Aa, çok güzel lan bunlar. Güzel. Dekoratif. Şuraya koyabilirim. Ağacın biri oldu. Çok iyi. Bir şey diyeceğim. En son diktiğim ağaç oldu. Ee, üç günden beri diktiğim ağaçsa olmadı. Demek ki ee, yeri pek uygun değil. Onu ayarlamamız lazım ama nasıl ayarlayacağız? Neyse ayarlarız. Oha yavaş. Beyler siz niye yanmıyorsunuz? Ha. Öldüm. Sıkıştım. Sıkıştım. Git. Oğlum ikisi birden geliyor ya. Bir de normal e, zombilere göre daha farklı. Biri sağa geçiyor, biri sola geçiyor. Sıkıştırıyorlar yani. İbneler zaten küçücük ada var burada. Bir şey yapamıyorum yani. Bir şey diyeyim mi? E, yerleri falan hani böyle değişik değişik bloklarla yapıyoruz ya. Bence güzel duruyor gibi. Ne diyorsunuz? Şöyle yapsak. Ben Steve olmuşum bu arada. <laughs> Harbiden güzel duruyor ha. Bence kalsın. Hemen şöyle bir can yenileyelim. Kazmaya devam hocam. Şu ağaçlar Açelya. Açelya kim lan? <laughs> Aa, bir ağaç daha oldu. Oy. Bu arada büyük ağaçlardan oldu. Ben büyük ağaçları çok seviyorum hocam. E, o yüzden bunu kesmeyeceğim. <laughs> Kalsın yani. Şöyle bir şey yapacağız bu arada. Ee, şuraya doğru büyüteceğiz, tamam mı? Şöyle alan yapacağız. O alana da kocaman bir ev dikeceğiz. Ardından e, sınırsız e, su havuzu falan yapacağız. Onları ben göstereceğim yani size nasıl yapılacağını. Öğretirim yani. Hem öğreteceğim, eğlenceli bir video. Bence. Bu arada sesim gitmeye başladı lan benim, çok bağırdım. <laughs> Abi benim hayatı boş vermişliğime bakar mısınız? Yani umurumda değil biliyor musunuz? Bir yandan su içmeye çalışıyorum, bir yandan <laughs> kalkanı şöyle açtım, mal mal bakıyorum. <laughs> Şaka gibi ya. Artık patlamaz mısın? Allah'tan şu korumayı yapıyoruz da bir şey olmuyor yani etrafa. Onu öğrenmiş olduk. Kimin sayesinde? Benim sayemde tabii ki de arkadaşlar. <laughs> O yüzden videoyu beğenin, abone olun. Ne alaka ben de bilmiyorum.
Ben diyorum ki artık yeter. Ee, bana Creeper göndermezseniz eğer çok ama çok mutlu olacağım. Bu ne lan? Oldu sanırım. Burada bir şey mi vardı? Yo, bir şey olamaz. Demek ki normal şey varmış. Ya bak sesim kesildi. Çok kötü yaparım. Harbi çok kötü yaparım. Bana artık Creeper göndermeyin. İnek gönder, bir şey gönder. Abi bunlar ne? İnek gönder dedim ya. İneğin derisini gönder demedim bana ya. Abi kafayı yersin. Bunlar ne abi? Abi bir şey çıktı. Ha, tavşan. Ar- Benim diğer tavş... Lan? Diğer tavşanlarım? Siz mal mısınız oğlum? Ee, ilk başta dört tane tavşan çıkmıştı ya. Hepsi aşağı düşmüş. Salakların hepsi atlamış. Sebebi ne? Korkuyor musunuz benden? O yüzden mi atladınız yoksa? Neyse. Aa, düştü. <laughs> Büyük ihtimal e, bloğu kırdıktan sonra alttan çakıl geldi. Çakıl geldiği için aşağı düştü. Salak creeper, mal. Bu sefer kaçmıştım ama. <laughs> Kaçsan nereye kaçacaksın? Küçücük adada o da var tabii de. Hop hadi bakalım. Küçücük yerde creeper öldürdüm. Tarihe geçsin. <laughs> Değil mi lan? Eşek sıpası seni. Birazcık sevindiğim için öyle şeyler olabilir arkada. Arada olur öyle şeyler ya. Acıkmışız, hemen bir yemek yiyelim. Ardından şöyle bir küçük genişletme yapalım. Hatta biz ev tarafına doğru genişletme yapalım. Artık yavaştan ev yapmaya geçmemiz lazım. Odunları e, artık genişletme için kullanmayacağız. E, çünkü sıkıntı. E, lazım olacak bize. Birazcık daha kazacağım, ardından bölümü sonlandıracağım hocam. Bu seri zaten bayağı zor yani. Direkt e, bir şeyler yapamayız. Bunlar ne? E, kitap çıktı. Güzel, güzel, güzel. Yani çok da işime yaramaz ama olsun, hiç yoktan iyidir. Gece oldu, yürek yedin tabii değil mi? Bence de. Belli bak ibne. Bir dur da şey kazak ya. Bu ne oğlum, ikide bir bir şey yapıyor. Üç tane blok kırıyorum. Örümcek, creeper, zombi. Yeter daha. Aha, bir tane daha inek çıktı. Çok iyi. Ee, neydi lan bu? Adını yine unuttum ya. Çık buradan. Gel. Bu arada bunlar ne yiyor ben hiç bilmiyorum ama. Normal buğday falan mı yiyorlar? Hiçbir bilgim yok. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Lan Gitme oraya, gitme. Şu arkaya git, arkaya. Ben düşeceğim şimdi. İtiyorsun beni. Ben mi itiyorum sen mi itiyorsun belli değil. Hadi git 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 git. Bak şurada ne var? Kardeş var bak şurada. Bak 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 bak. Hem de dişi. Ne alaka ben de bilmiyorum. Ya ben bunu kıracağım. Bu çıkacak ya. Sizin ben gelmişsiniz geç. Arkadaşlar düşersiniz olmaz. Hadi. Düşecek. Abi bunlar mal mı? Neyse bunlar böyle kalsın, sıkıntı yok ya. Düşmezler büyük ihtimalle. Tavşan gibi salak değil bunlar. <laughs> Ee, çünkü koyun falan olduğunda hiçbiri düşmedi. Kendi başına herhalde. Bunlar da düşmez diye düşünüyorum. Hocam bugünlük de bu kadar olsun. Ee, ben bayağı yoruldum çünkü hava bir de sıcak. Tam bayıldım yani burada. Ee, bayağı genişletme yaptık. Ağaçlar desen on numara oldu bu arada. Hepsi çıktı. İki tane sınırsız yemeğimiz var. Yani e, inek var. Kırmızı inek. <laughs> İsmini tam bilmiyorum. Mantar ineği diye geçiyor herhalde. Ee, diğer bölümlerde büyük ihtimalle ne yaparız? Ee, şunu seviyesine at-, arttıracağız arkadaki elemanın. Ardından şu ileriye doğru genişleteceğiz ve ev yapmayı planlıyorum. Veya ağaçları çoğaltmayı planlıyorum. Bilmiyorum, diğer bölümde bakacağız. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hocam.